you mm -hmm. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali heyecanı devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde 5 artı 1 bilenler ekstra 5 milyon TL kazanacaklar. 5 artı 1 bilen çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler ekstra 5 milyon liranın sahibi olacak. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın sayısal loto çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz Büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız Sonra yine aynı makinemiz bir adet de Joker numara çekilişi gerçekleştirecek İlk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir Bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine Binanaylar Festivali kapsamında ekstra 5 milyon TL daha kazanacaksınız Sonra ikinci makinemize geçeceğiz Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet süperstar numarasının çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 bilen kategorileri ek olarak. Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Çılgın sayısal loto çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 141 milyon 625 bin 396 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merak ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve çılgın sayısal loto çekilişimizde başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum efendim. Evet ilk makinemiz 90 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şansu numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şansu numara ne olacak? Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 71 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milliyepiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 18 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği 3. şanslı numara var. Üçüncü şanslı numara 83 oldu ve dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz şimdi de. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango Şans Oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şansı numara 16 ve sırada beşinci şansı numara var. ve 5. şanslı numara 26. Şimdi de 6. şanslı numarayı bekliyoruz. 6. şanslı numara 25 oldu ve ilk makinemiz Joker numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Daha önce de belirtmiştim ilk çekilen 6 şanslı numaradan 5'ini doğru bilir. Bir de Joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5 artı 1 kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra 5 milyon TL daha kazanacaksınız. Bakalım Joker numara ne olacak? Evet, joker numara 1 oldu sevgili izleyicilerimiz. İlk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Ek 190 numara serisi içerisinden bir adet Superstar numarasının çekilişini daha önce de belirtmiştim. İkinci makinemiz sizler için gerçekleştirecek. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerini aldı. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve ikinci makinemiz Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Süperstar numarasını bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarası bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. süperstar numara 31. Evet iki makinemizde sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 16, 18, 25, 26, 71, 83, Joker numara 1 ve Süperstar numara 31. Çekiliş evtimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Ve çılgın sayısal loto çekilişimizin sonuna geldik. Çekiliş sonuçlarını Online.com adresinden takip edebilirsiniz. Siz de 31 Ocağı kadar çılgın sayısal loto oynamayı unutmayın diyelim ve her çekilişte garanti ekstra 5 milyon TL fırsatını kaçırmayın. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk her daim sizin olsun efendim. Şimdilik hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları Milli Piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.